Saygıdeğer Çaycumalı babalarım, annelerim ve kardeşlerim, kıymetli hemşerilerim, ben Resul Alagöz. Siz değerli Çaycuma hemşerilerimize hizmet vermek için Çaycuma Belediye Başkanlığı için bağımsız adaylığımı koydum. seksen yıl önce kurulan belediyemizde sizlere daha güzel hizmet verebilmek hizmetimiz, hizmetimizle Çaycuma'mıza bir güneş gibi doğmak istiyorum. Sizler bu güneşin doğmasını te- tercih ederseniz Çaycuma halkına en güzel hizmetleri sunmaya hazırım. Belediye başkanı olduğumda Çaycuma halkının tüm çıkarlarını koruyacağıma ve belediyemizin haklarını kimsenin menfaatine sunmadan siz değerli Çaycuma halkının hizmetlerine sunacağıma namusum ve şerefim üzerine söz veriyorum. Çaycuma'mız hizmetin en güzeline layıktır. Bu hizmetlerimi sizlere oylar ile, sizlerin oyları ile bir güneş gibi doğ- doğarak Çaycuma'mıza altın değerinde hizmet vermeye talibim. Kıymetli hemşerilerim, iki bin yirmi dört Mart ayı başlangıcında Çaycuma için projelerimizin de içinde yer aldığı tanıtım broşürlerimizi dağıtacağız. Hepiniz sağlıcakla kalın. Saygılarımı, hürmetlerimi, selamlarımı sunuyorum.